Bunları gençlere anlatıyoruz ki ibret alalım, kendimize ders çıkaralım diye. Kulağımıza küpe olsun diye unutmayalım. Şimdi bir arkadaşla tanıştım. Arkadaş demiş ki, kendi kendime dedim ki diyor, otuz yaşına kadar her günahı yapayım, otuz yaşına bırakırım. otuz yaşına nasıl olsa tövbe ederim diye günahlara başladım diyor. Alkoldü, zinaydı Allah korusun, işte uyuşturucu, karı kız affedersiniz. Günahlara başladım diyor. Hocam diyor yaşım otuz beş oldu diyor, ayağımı gazdan çekmedim diyor. Günahlara devam ediyorum diyor. Şimdi kendi kendime diyorum ki, ya kırk yaşına kadar günahları yapayım, kırk yaşına tövbe ederim. Ya bunun sonu yok ki. kırk yaşından sonra elli olacak, ellisinde tövbe ederim, altmışında tövbe ederim. Ondan sonra Azrail geldiği zaman da eyvah eyvah ben daha tövbe etmemişim. Onun için dikkat etmek lazım. Allah-u Teala zor bir şey istemiyor. Kulum diyor, ortamını güzelleştir, ahlakını güzelleştir, ben bereketini nasip ederim diyor. Onun için yanlış ortamda yanlış arkadaşlarımız varsa dikkat edeceğiz. Bu ortamlardan Allah'ın hatırı için uzak duracağız. Tamam mı inşallah?
İnşallah hocam.